Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecda dinere göpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kalsın. Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her cümercik din etvara da yetmez o kitap seni ancak ebediyetler eder istiyap. bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına ruhumun vahiyini duysan da geçirsen taşına sonra gök kubbeyi alsan da rida namı ile kanayan lahtine çeksen bütün Ecramıyla ile mor Bulutlarla açıp türbene çatsan da taban Yedi kandili Süreyya'yı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, uzanırken gece mehtabı getirsem yanına.